Yörünge programından hepinize selamlar, saygılar. Bu hafta Peygamberler Şehri, Medeniyetler Beşiği Şanlıurfa şehrimizden sesleniyoruz. Program sorumlumuz Seyfullah Türksoy ve Yörünge ekibi Şanlıurfa'nın ünlü aşiretlerinden Bucak aşiretinin sevilen sayılan ismi ve kanaat önderi Fatih Mehmet Bucak'la kapsamlı bir söyleşi gerçekleştirdi. Şanlıurfa'nın tarihi, kültürü ve ekonomisiyle ilgili önemli bilgiler içeren bu keyifli sohbetin ardından Adıyaman'a uzanacağız ve uluslararası bir ödül töreninden renkli görüntüler sunacağız. Ardından da Şanlıurfa Valisi İzzettin Küçük ve diğer değerli isimlerle söyleşilerimiz ekrana gelecek. Şimdi Kültür ve Medeniyetler Şehri Şanlıurfa'ya uzanarak sözü Seyfullah Türksoy'a bırakıyoruz.
Tarih boyunca çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan Şanlıurfa, otantik atmosferi ve tarihi özellikleriyle ülkemizin en önemli maneviyat merkezlerinden biri olma özelliğini günümüzde de sürdürüyor. Son yıllarda her alanda büyük gelişme gösteren ve Güneydoğu bölgemizin yeni cazibe merkezi haline gelen Şanlıurfa, Suriye'den ülkemize gelen 600 bin civarında muhacire de ev sahipliği yapıyor. Şanlıurfa denilince akla ilk gelen mekanların başında Halil-ür-Rahman Camii ve Balıklı Göl gelir. Asırlardır kutsal kabul edilen bu mekanların hemen üzerinde ise Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı kale yer alıyor. Balıklı Göl'ün yanı başında Şanlıurfa'nın ünlü Bucak aşiretinin önde gelen isimlerinden Fatih Mehmet Bucak'la buluştuk. Adalet Partisi eski Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Celal Bucak'ın oğlu olan Fatih Mehmet Bucak, entelektüel birikimi ve aydın kişiliğiyle bölgede sevilen bir isim olarak dikkat çekiyor. Fatih Mehmet Bucak'la Şanlıurfa'yı, siyaseti, ekonomiyi ve pek çok konuyu konuşma imkanı bulduk.
Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan Halilur Rahman Camii'nden hepinize selamlar, saygılar. Sevgili seyirciler, bu hafta çok değerli bir konuğum var. Fatih Bucak. Burada çok sevilen, sayılan Bucak ailesinin çok değerli bir mensubu, bir iş adamı, bir gönül dostu ve birlikte şu anda Halilur Rahman Camii'nin bahçesindeyiz. Bu manevi atmosferi birlikte teneffüs ediyoruz. Fatih Bey, bir Urfalı olarak, bir Siverekli olarak buraya sık sık herhalde geliyorsunuz.
Tabii.
Neler hissediyorsunuz?
Ya şimdi burası tabii Hazreti İbrahim'in makamı, gerçekten mistik bir böyle insanı etkileyen, derinden böyle yüreğin ucra köşesine cız eden bir yönü var buranın. Burada böyle çok insan duygusal ve mistik bir atmosfere bürünüyor ve buradan ayrılmak istemiyor, kopmak istemiyor. Zaten görüyorsunuz peyzaj olarak da, mimari olarak da, balıkların sudaki ahenkleri bile hepsi birbirinden güzel. Dolayısıyla bir bütün olarak işte İslam mitolojisinde de büyük bir önemi olan Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer olmasından dolayı da gönlümüzde taht kurmuş bir yerdir burası, bizim Balıklı Göl'dür. Zaten Anzüleyha Gölü var burada. Züleyha'nın gözyaşlarından oluşmuş gözü demektir. Yani burası Urfa'nın göz bebeği bir yerde.
Urfa denildiği zaman hep bizim aklımıza böyle güzel maneviyat geliyor, manevi atmosferler geliyor. Dediğiniz gibi hemen yanı başımızda Urfa Kalesi var. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı bölge var. Biraz bu bölgenin tarihinden, kültüründen bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi Urfa biliyorsunuz Mezopotamya'da yani çok milattan önce tabii şu Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla daha eski bir yerleşim yeri olduğunu, şimdi dünyadaki en eski yerleşim yeri olduğunu, milattan önce 4000, 5000 hatta 8000 yıllara kadar dayandığını belirtiyor. Çünkü Göbekli Tepe'deki bulunan kalıntılardan milattan önce 5000'e 6000'e ait mesela yerleşim yerleri var. Çok bir kere Mezopotamya bölgesinde çok eski bir yerleşim yeri. Yani dünyada Kudüs kadar eski bir yer. Velhasıl kelam binlerce peygamber, yüzlerce peygambere ev sahipliği yapmış bir şehir ki peygamberler şehirdir. İşte Hazreti Eyüp burada çile çekmiştir. Çile mağarası Eyüpiye Mahallesi'ndedir. İşte Hazreti Eyüp'ün dergahı Urfa Viranşehir yolu arasındadır. Hakeza Hazreti İbrahim ve diğer peygamberlerin de yolu buradan geçmiştir.
Ya burada Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle, diğer unsurlarıyla bir huzur ve barış ortamı da yaşanıyor aslında.
Evet.
Binlerce yıldır, yüzlerce yıldır. Urfa'nın bu huzur ortamı hakkında neler söylemek istersiniz?
Araplar, Kürtler, Zazalar ve Türkmenler vardır burada. Beraber yaşıyorlar. Dostça ve kardeşçe uzun yıllardan beri. Yani etnik din olarak da mesela tabii İslam kültü, İslam'a ait olanlar, işte Hristiyanlar, yine Süryaniler bu bölgede var. Hepsi dostça yaşıyorlar. Bir de Urfa'nın birazcık da içinde bulunduğu bu mozaiğin Teknik olarak terörden biraz uzak bir yönü vardır. Urfa'ya pek terör girmemiştir. Diğer şehirler gibi, Diyarbakır gibi, diğer taraflar gibi olmamıştır. Dolayısıyla hep huzur hakim olmuştur. Barış ve kardeşliğin en güzel örneği burada Urfa'da yaşanır, gösterilir. Urfa'da huzur her zaman vardır. Bu da biz hep bunu bu mistik kuvvetlere ve ilahi güce bağlıyoruz. İşte da huzur vardır gerçekten ve o huzurun da İslam kökenli olduğunu düşünüyorum.
Urfa'nın bugünkü bu huzur ortamında sizin de mensubu olduğunuz Bucak aşiretinin de çok büyük katkıları var.
Evet.
Çünkü Bucak aşireti bildiğim kadarıyla burada yıllardır huzurun oluşması için, devletle milletin kaynaşması için, bütünleşmesi için elinden gelen gayreti gösteren bir aile. Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii Bucak ailesinin şöyle bir konumu söz konusu. Bucak ailesi bir kere feodal yapı bir aile grubu. Yani ya en azından öyle dışarıdan tasvir edildiği gibi. Mesela bir aşirettir, yani bir ailenin bir aşireti yöneten bir büyük vardır. O büyüğün etrafında toplanmış kabileler ve aşiret üyeleri vardır, aileler vardır. Şimdi bu aşiretin bir dini görüşü ve dünya görüşü vardır ki işte Müslüman kimliğine sahiptir. Sağduyulu, muhafazakar ve vatansever bir gruptur bu Bucak ailesi. Şimdi Bucak ailesini tabii terörle karşı karşıya getiren unsurlardan biri de Marksist-Leninist ideolojinin feodal yapıya olan kini ve nefretidir. Dünyadaki işte 1917 Bolşevik devriminde olduğu gibi çatışmalar, yani komünizmi ve devrimi ya da Kürtçülüğü getirmek için feodal yapının tamamen ortadan kalkması gerekiyor ki burada bir devrim olsun, en azından bir komünist devrim olsun. Bu yüzden de Bucak ailesini kendine hedef seçtiler. Bucak ailesinin de işte lideri o zaman rahmetli amcam Hakkı amcamdı, babam milletvekiliydi, İktidar Partisi milletvekili, Adalet Partisi'nden milletvekiliydi ve bölgenin en güçlü aşiretiydi. PKK terör örgütü bu yüz tercih etmesine, hedef tercih etmesinin sebebi İktidar Partisi milletvekili olması ve bölgenin en güçlü ailesi olması ve muhafazakar olmasından dolayıydı. Dolayısıyla terörden tabii terörlerin çatışması, terörle başlayan savaş, harp, düşmanlık, kavga 12 Eylül darbesiyle zaten son buldu. Türkiye süt liman oldu. Fakat sonuç itibariyle terörden sırf yani biz çekmedik. Yani bugün Şırnak'ta, Silopi'de, Mardin'de, Diyarbakır'da da binlerce insan yaralandı, öldü, acılar çekti, duman oldu, perişan oldu. Lice'de herkes yani teröre faturayı insanlar ağırladı. Sırf bu bizim bölgeyle de kısıtlı değil, Türkiye'yle de kısıtlı değil, dünyanın her yerinde. Terör, terördür. Hiçbir cinayet cinayettir. Hiçbir zaman için savaş ve terör cinayete kılıf olamaz. Dolayısıyla bugün dünyanın her yerinde işte görüyorsunuz İspanya'da ETA, Bask bölgesinde Olaylar İngiltere'de gene Galler'de, Britanya adasında, yani Birleşik Krallık'ta İRA sorunu, dünyanın her yerinde işte Güney Amerika'da ki diğer aydınlık yol gerillaları falan, mesela dünyanın her yerinde terörden herkes nasıl, yani sırf biz çekmedik ayrı olarak, dünyanın herkes terörden çekti. Bir amaç nedir, gaye nedir? İnşallah barışın gelmesi, insanların mutlu olup asgari müştereklerde buluşup yani küçük kardeş, büyük kardeşin küçük kardeş haklarını verip herkesin huzur ve mutluluk içinde yaşaması temennimizdir.
Yaşadığımız gelişmelerden en çok etkilenen şehirlerden biri de zannediyorum Urfa, Şanlıurfa.
Evet.
Ben bakıyorum burada dolaşanlar arasında bile çok sayıda Suriyeli aile var.
Evet, evet.
Nasıl Urfa şu anda bu yükü taşıyabiliyor mu? Bu konuda bir sıkıntı yaşanıyor mu?
Evet.
Sizin bu konuda bakışınız, önerileriniz var mı?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Urfa bakabiliyor, kucak açtı Suriyelilere. Biz onları her zaman için bir komşumuz, kardeşimiz gibi İslam felsefesinde komşusu açken kendisi tok yatan benim ümmetimden değildir. Komşularımızın başına bir hal gelmiş, yurtlarından, evlerinden uzaklara gelmek zorunda, savaştan kaçarak buralara gelmek zorunda kalmış insanlar. Bunlara biz her türlü yardım yapmak zorundayız ki devlet olarak da, hükümet olarak da çadır kentler kuruldu, Suriyelilere yerler verildi, Suriyelilere sahip çıkıyor. Bu İslam'ın getirdiği de bir kuraldır. Yani yapmamız gereken farz edin şimdi her kişi İslam şartlarını yerine getirmesi gereken işte namaz, oruç, zekat. Bu farz edin ki bir Suriyeli'ye baktığında zekatını verip yine bakabilir. Dünyada zaten zekat sistemi oturmuş olsaydı bugün Amerika sakatat diyemiyor. Çöpe attığı sakatatla bir Afrika kıtası doyar. Şimdi burada da Urfa'da da insanlar bu Suriyelilere kucak açmalı ve bunlara yaptığı yardımı zekattan saymaları bile yeterli. Yani bunlara gerçekten Allah kimsenin başına getirmesin. Yurtlarından uzak, yüzlerce binlerce kilometre uzaklıkta savaştan kaçmış insanlar burada mağdur oluyor ve Urfa bu yükü kaldırır. Dostluk, yani komşuluk, burada Urfa'da hala bu özellikler kaybolmadı. Hala küreselleşmenin yozlaşmasına uğramadı Urfa. Bu açıdan da çok şanslıyız. Bunlara da bakmak birinci asli görevimizdir. Nihayetinde sınır komşumuzdur. Daha önce de Türkiye Kuzey Irak'taki peşmergelere kapılarını açtı Turgut Özal döneminde yer verdi. Bunlara da yer vermeleri, bakmaları gerekiyor. Vazifemizdir bu bizim.
Fatih Bey, siz çok sıra dışı bir aşiret reissiniz, öyle söyleyeyim. Bir ağasınız. İnsanlar bakıyorum size karşı büyük bir sevgi var, hürmet var, saygı var. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Çünkü bakışınız çok, vizyonunuz çok geniş.
Evet.
Entelektüel bir bakış sergiliyorsunuz. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Aldığınız eğitim, yetiştiğiniz şartlar, ortamlar. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi eğitim konusunda şöyle başlayayım. Biz rahmetli babam 1973 yılında milletvekili olunca Ankara'ya taşındık. Ben anaokulu dahil üniversiteye kadar hep Ankara'da okudum. Yani Türkiye'de hiç burada Urfa'da bir okula gitmedim. O açıdan çok şanslıydım. Yani iyi okullarda okudum. Tabii Yükseliş Koleji mezunuyum. Sonra da orada Gazi Üniversitesi mezunuyum. Bunları hep Ankara'da okuduk. Bütün eğitimimizi, her şeyimizi, bilgimizi oradan aldık. Dolayısıyla iyi yerlerde yetiştik. İyi okullara denk şanslıydık o konuda.
Biz rahmetli babam 73'te milletvekili olunca ben 5 yaşında Ankara'ya gittim. Ondan sonraki bütün öğretim hayatım, eğitim hayatım orada geçti. Sonra tabii yurt dışı deneyimlerimiz, yurt dışında eğitimlerimiz. Tabii üniversitede Gazi İktisadi İdari Bilimler Ekonometri bitirdim. Ankara Yükseliş Koleji mezunuyum. Bu anlamda da yani işte yabancı diller öğrendik ve dolayısıyla ismi de yani iki türlü bizdeki eğitim iki aşamalıdır. Bir normal üniversite ve okulda aldığımız eğitim, iki İslami yönde aldığımız, yani iyi bir İhya-i Ulumiddin talebesiyim, İmam Gazaliciyim ben de. O yönde de ihtisasımız var. Dolayısıyla bu donanımlar hepsi ondan geliyor. Bir de nereden geliyor? Tabii bu eğitimin yanında bir de gezmek lazım. Dünyayı gezip diğer atmosferleri görüp insanları tanıyıp bilmek lazım. Bunları hepsi birleşince bir potada eriyince ortaya değişik bir Fatih Bucak modeli çıktı. İşte dört dil konuşan, Kürtçeyi bilen, Zazacayı bilen, İngilizceyi bilen, Türkçeyi bilen ve burada sevilen bir kanaat önderi ve toplum lideri olduk. Ki toplum liderliğimden biri de mesela Urfa Spor Kulüp Başkanlığımdır. Oradan da halk bizi bağrına bastı. Halkın içinden yetişmiş, halkın değerli bir evladıyız.
Evet, ben de o konuya gelmek istiyordum. Şimdi sizin spora da ilginiz var, kültürel faaliyetlere ilginiz var, spora ilginiz var. Bir dönem Urfa Spor'un başkanlığını da yaptınız.
Evet.
Şu anda Urfa Spor'un durumunu nasıl görüyorsunuz eski başkan olarak?
Şimdi Urfa Spor'un durumu bir kere benim eski başkanlığımdan çok fevkalade daha güzel bir yerde. Çünkü sebebi olarak maddi olarak, ekonomik olarak daha üstün bir yerde. Ve bir üst lige çıktı. Bizim zamanımızda biz çıkaramadık.
Bir dönem çok konuşuldu, çok söylendi. Buraya işte İsrail'den, pek çok yerden insanlar geliyorlar. Burada kendilerine göre bazı planlar, projeler gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Harran Ovası'nda, başka bölgelerde. Bu konulardaki duyumlarınız nelerdir?
Evet.
Sizin de bu anlamda endişeleriniz var mı?
Evet. Şimdi dünyada biliyorsunuz artık iki savaş, bir savaş kaldı. İnananlarla inanmayanlar savaşı. Bugün inanmayanlarla Allah'a inananlarla inanmayanlar. İnanmayanların dünyada insanlara karşı açmış olduğu bir savaşlar var. Bunların üzerinden rant elde ediyorlar, silahlar satıyorlar, ilaç sektörünü besliyorlar, bir dolu iş yapıyorlar. Şimdi inananları şu grupta ayırıp toplayabiliriz. Musevi, Allah'a inanıyor Musevi. İsevi, Allah'a inanıyor Hristiyan. Muhammedi, Allah'a inanıyor Muhammedi. Ama sonuçta bunların ortak noktası Allah'a inanıp bir peygambere bağlı olması. Bir de tam bunların karşısında bir inanmayan bir grup var. Yani ya bizim tabiri caizse şeytana tapanlar. Yani şeytanca düşüncelere sahip olan. Bunlar işte Afrika'da renginden dolayı insanların ölmesini, Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkıp beslenmesini, oradan rant elde etmesini, insanların üzerinde yeni yeni ilaçlar, yeni yeni teknolojileri denenen, deney gibi, kobay gibi gören bir zümre var. Bunların da dünyayı yönettiği bir şekil var. İlla ki burada da bir parmak ve rantları vardır ama buradaki çoğu, buradaki İsrail'den ziyade arsa Spekülasyon yapanların, arsacıların, emlakçıların yapmış olduğu kurgu ve düzendir. Yani İsraillerin gelip bizim Türkiye'de burada arazi alıp sonradan burayı bölmek, Büyük Orta Doğu Projesi'ne katmak gibi bir düşünceleri varsa bile bu bir ütopyadır ve oluşması imkansızdır. Ben bunu hep böyle gülerek geçmişimdir.
Çok konuşulan konulardan biri de çözüm süreci.
Evet.
Siz de bölgenin bir insanısınız. Çözüm sürecine nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi olmazsa olmazlardan biridir çözüm. Çözülmesi gereken bir sorun vardır ve çözüm sürecinde oluşması gerekir. Çözüm sürecinde sütten dili yanan yoğurdu üfleyerek yiyen bir kişi olarak bunu söyleyebilirim. Çözüm sürecinde hepimiz elimizi taşın altına koyup hepimiz üstümüze düşen vazifeyi yapmak zorundayız. Çünkü sonuçta yaptığımız hizmet halk içindir ve barış içindir. Yani bu çözüm süreci gerçekleştirdiği zaman küçük kardeş daha mutlu olacak. Ben hep Türklerle Kürtleri abi kardeş, küçük kardeş, büyük kardeş kendimize benzetirim. Rahmetli babam vefat etti. Bizim kalan mirası küçük kardeşime nasıl verdim? Türklerle Kürtler'de büyük kardeş, küçük kardeş. Kürt kardeşlerinin küçük kardeşinin mirasını, hakkını, hukukunu vermeleri lazım. Ne istiyorlar? Dil mi? Al. Eğitim mi? Al. Vermeleri gerekiyor. Çözüm süreci de küçük kardeşin istekleri verilecek ve barış ortamı gelecek ve insanlar bu bir daha acı çekmeyecek, üzülmeyecek. İki taraftan da ölümler olmayacak, anneler ağlamayacak ve hepimizin de bu konuda üstümüze düşen asli görevimizdir bunu yapmak. Mecburuz. Hepimiz bu taşın altına elimizi koyup çözüm sürecini hepimiz destekleyip üstünde durmamız gereken bir konu.
Önümüzdeki dönemde bir seçim var ve şu anda onun tartışmaları yaşanıyor. Bu bölgede seçimlerin güvenliği konusunda bazı endişeler var. Terör örgütünün baskısından dolayı oy kullanan, oy kullanmak zorunda olan bir kitlenin varlığından söz edilebilir. Bu noktada sizin de bazı endişeleriniz var mı seçim güvenliği konusunda? Sizin bazı tavsiyeleriniz, bazı görüşleriniz, düşünceleriniz var mı farklı olarak?
Şimdi dünyanın her yerinde seçim güvenliği söz konusudur. İşte bunu en yakın zamanda nerede gördük? Amerika'daki seçimlerde. Al Gore'la Bush'un seçiminde gördük. Ne oldu? Florida'yı saydılar, olmadı, bir daha sayıyoruz. Dur yarın bir daha sayacağız. Elle sayıyoruz bilmem ne. Yani koskoca gelişmiş bir ülke, teknoloji, bilgisayar çağında bir şimdi sayıyoruz, yarın sonra Florida'yı son saydı. Ha, Al Gore harcandı. Değil mi? Bush geldi. Yani bize göre Al Gore kazanmıştı ki yani bu belki böyle söylendi değil mi? Demek ki seçim güvenliği dünyanın her yerinde sıkıntılı bir süre oluyor yani. Burada da olması muhtemel ve kolay. Ha o gün güçlü olan kimse elinden geleni herkes kendini yapmaya çalışıyor. Şimdi oy sevgi işidir. Ki bir insanın kafasına silah dayayıp parasını cebinden alabilirsin ama oyunu alamazsın. Oy sevgidir. Sevdiği yere atmak zorunda. Ama burada kendi özel şahsi iradesine hüküm ve teminat konduğu zaman, baskı konduğu zaman iş değişir. O zaman seçime hile karışmış olur. Ha bu her yerde olmaması için de gerekli gündemler, kolluk kuvvetleri gerekli vazifeyi yapıyor. Sandık başlarında herkesin parti görevlileri var. Ama ufak tefek de çatlaklar su sızdırmaz. Oluyor bu. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. İşte yine de herkesin yani Bütün bu işlerde herkes partilerin gözünü açıp dört gözle bu işi takip etmeleri gerekiyor. Dikkat etmek lazım. Terör örgütünün böyle bir baskıya olmaması lazım. Demokratikleşmek için mücadele veren bir antidemokratik bir yaklaşım yapmaması lazım. Yani milletin şahsi iradesine teminat ve gaz zapturapt koymaması lazım. Demokrasinin şartı her hür, özgür idaredir. Eğer siz sandıklara müdahale edip zulüm yaparsanız, ister terör örgütü olsun, ister siyasi iktidar partisi olsun, ister muhalefet olsun, bu yanlıştır. Demokrasinin çapının dışına çıkmış olaylardır. İnşallah bunlar da olmaz, görmeyiz ama minimuma inmiş seviyedir Türkiye'de de.
Evet. Fatih Bey, siz bir yandan da bölgeyle alakalı çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Yakın zamanda biz yanılmıyorsam Balkanlarda, Kosova'da karşılaştık.
Evet.
Ama o bölgeyle ilgili sürekli ilginiz devam ediyor. Gagavuzya'ya gittiniz, Moldova'ya gittiniz, Mamuşa'ya gittiniz.
Evet.
Biraz o bölgeyle ilgili izlenimlerinizi sorabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi bakın şunu şöyle anlatayım. Mesela biz buradan bir tatil için, bir tur için kalktık. Bir tur için, herhangi bir tur için kalktık diyelim dünyada herhangi bir lokasyona, destinasyona, <laughs> pardon bir noktaya gittiğimizi düşünelim. Ne oldu? Biz ikimiz yabancı bir dil konuşuyoruz. Yabancı yemekler yiyoruz. O sırada geçen biri Türkçe konuştuğunda nasıl kalbimiz hoşnut bir duruma geliyor? Nasıl mutlu? Hemen hemşerim nasılsınız, iyi misiniz? Dünyanın öbür ucunda bir Türkçe konuşan birini görünce hemen mutluyuz. Kapı komşumuzu görmüş kadar oluyoruz. Şimdi Mamuşya, Kosova, şimdi Avrupa'nın göbeğinde başka etnik sitelerin olduğu, başka dinlerin bulunduğu bölgeler. Bu bölgelere gittiğinde bir bakıyorsun dip frizde kalmış bir Türkçe. Senin benim gibi konuşuyor. Ortak anlaşıyorsun. Aynı kültür, aynı yemek, kuru fasulye, börek görünce insan hayret, işte Mamuşya'da işte saç böreğiyle kuru fasulye, düğün çorbası geldi. Çok mutlu olduk. Şimdi sen oradaki insanları görünce eğer onların bir derdi sorunu varsa üzülüyorsun. Eğer onların bir eğlencesi, düğünü varsa mutlu oluyorsun. İşte acılar paylaşıldıkça küçülüyor. Dostluklar, mutluluklar paylaşıldıkça büyüyor. Ve biz onların artık her şeyini üzülüp, her şey, kötü günlerini üzülüp, iyi günlerini sevinmeye çalışıyoruz. Onların da başından geçen büyük bir işte Kosova'da Bosna Hersek Savaşı ve zulümler, katliamlar, zulümler gördü. O zulümden de bir insan, boş verin oradaki insanların akraba, soydaş, aynı dili konuşuyor olmamız. İnsan olarak bunlara duyarsız kalmak mümkün değil. Kaldı ki bunlar zaten sizin bir kolunuz ve akrabanızsa onlarla her gün iç içe olmak ve onlarla olmayı mutluluk duyuyorsun. Ve biz bu konuda da hep gidip geliyoruz, hep de devam ediyoruz. Orada olmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Bu arada tabii seçim çalışmaları devam ediyor. Sürekli bir hareket halindesiniz. Nasıl vatandaşın, hemşehrilerinizin ilgisine memnun musunuz?
Ben çok memnunum çünkü yani ben şunu eminim ki halkın beni çok sevdiğine eminim, yani seviyorlar gerçekten. Hani bizi sevmek için sebep çok, sevmemek için bir sebep yok. Yani bunu halktan işte sokakta yürürken, konuşurken, diyalogla, telefonla alıyoruz ve tepkilerini belirtiyorlar. Bir de buradaki halk diğer adaylardan daha çok beni kendi evlatları gibi görüyor. Daha çok evin oğlu gibi görüyorlar, kardeşleri gibi görüyor. O anlamda ilgi ve alakadan çok mutluyum. İşte bunların da seçimde sandığa döneceğinden eminim İnşallah.
Ne söylüyorlar mesela Konuştuğunuzda, ziyaretler sırasında en çok talep ettikleri neler? Dile getirdikleri, talep ettikleri?
Bir kere tabii sadece övgü sözleri var ama tabii talep ettikleri işler mişler, sohbetler var ama bir kere şunu biz benle ilgili çok sempatik ve şey olarak kibirsiz ve samimi buluyorlar. Hani kibirden uzak, samimi, yakın dost canlısı buluyorlar ve bu da açıkçası çok hoşuma gidiyor. Kendilerinden biri gibi ve yolda hemen yakalayıp konuşup sarılabiliyorlar, öpebiliyorlar ve desteklerini sunuyorlar. Onun haricinde tabii istekleri de oluyor. İşle ilgili istekleri, sorunlarla ilgili istekleri, bölgedeki şehrin merkezindeki sıkıntılarla ilgili isteklerini, şikayetlerini dile getiriyor. Ve onlar da inşallah tabii konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Fatih Bey, tabii Şanlıurfa'nın çok ayrı bir özelliği var. Burası çok kadim tarihi olan, çok kadim medeniyetlerin yaşadığı bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla bölgedeki yeri ve ayrıcalığı çok önemli. Siz gelecekte Şanlıurfa'yı nerede görmek istiyorsunuz? Nasıl bir Şanlıurfa hayal ediyorsunuz bir bölge insanı olarak?
Her ne kadar baca sanayisine karşıysam, turizmin çok gelişmesini istiyorsam da bir iktisatçı olarak da sanayinin olmazsa olmazı olduğunu biliyorum. Yani sanayileşmenin de gerektiğini, sosyal refahın da biraz sanayileşmeli geleceğine eminim. Fakat şöyle de bir sorun söz konusu. Biz burada ürettiğimizi, bizim ürettiğimiz Antep'te işleniyor. Antep'teki fabrikalara ya biz çalışıyoruz, Antep kaymağını yiyor. Burada da bu ürettiklerimizi de mesela fabrikalara, yani şehir merkezlerinden dışında bu mistik havayı bozmayacak yeni açılacak organize sanayi bölgelerinde oraları taşınarak sanayinin de çok geliştirilmesini umuyorum. Çünkü buradan üretilen bir şeyin Antep'e kadar gidip işlenmesine gerek yok. Burada üretilip, burada işlenip, mesela buğday tarladan toplanıp burada una ve bulgura çevirip buradan havaalanından dünyanın her yerine gitmesini istiyorum. Umudum ve hayalim bu.
Şu anda Orta Doğu tabii ateşler içinde yanıyor. Irak, Suriye, pek çok bölge. Ama bu ilelebet böyle devam etmeyecek.
Evet.
Mutlaka sular durulacak ve bölge sükuta kavuşacak. Gelecekte Urfa, Şanlıurfa bölgenin, Orta Doğu'nun manevi başkenti olabilir mi? Bu manevi atmosferiyle, bu kadim tarihiyle.
Şimdi Urfa tabii ki Hazreti İbrahim'den dolayı çok önemli bir merkez. Fakat Kudüs'ün cazibesini hiçbir zaman için yakalayamaz. Bölgenin dünyadaki gelmiş geçmiş her zaman için dört yine ev sahipliği yapmış yer Kudüs'tür. Kudüs'ün cazibesini yakalayamaz. Ama inşallah o da Kudüs kadar olmasa da bu atmosfer inşallah ilelebet gidecektir. Tabii Mekke'yi de Kabe'yi de unutmamak gerekir. Kabe, Kudüs, ondan sonra Urfa. Üçüncü sırada olduğuna eminim. O dediğinizde üçüncü sıralamaya koyuyorum. Olacak.
Türkiye'nin geleceğine nasıl bakıyorsunuz?
Türkiye'deki çünkü genç nesil fazlasıyla var. Üreten bir nesiliz. Üreten ve çalışan, çalışmaktan mutluluk duyan tembel bir ülke değiliz. Komşumuz Yunanistan gibi değiliz. İspanya gibi değiliz. Öyle yatıp siestalar yapmayı seven bir insanlar değiliz. Hep çalışmayı, üretmeyi ve ufacık bir arazide hemen taş toplayıp oraya bir fidan ekip yetiştiren bir topluluğuz. Üretmeyi seviyoruz.
Genç potansiyelimiz üreten de var ve aileye de çok önem verdiğimiz için işte Avrupa'da biliyorsunuz şimdi çocuk yapmaları için teşvikler veriyor. Türkiye'de buna gerek yok. Zaten insanlar çocukları seviyor. Herkes ailede çocuk istiyorlar. Bu dolayısıyla genç nüfusumuz da fazla. Dinamik, Orta Doğu'da ve Avrupa'da lokomotif bir ülkeyiz. Bu konuda kendi kendini besleyebilen, tarım sektöründe, hayvancılık sektöründe ve çalışma iş gücünde güçlü bir ülkeyiz. Bu da bizi gücümüzü ileride teknolojiyle, sanayiyle de birleştirdiğimiz zaman herkesin öncüsü, lideri olacağız. Bölgede de ve Avrupa'da da.
Peki bu kutuplaşmayı nasıl ortadan kaldıracağız? Şu anda maalesef Türkiye'nin bir kutuplaşma sorunu var.
Evet.
Sizin bu konuda tavsiyeleriniz var mı?
Şimdi kutuplaşma tabii ki bir dinle ilgilidir, iki dille ilgilidir, ırkla ilgilidir. Şimdi dinle açısından kutuplaşma varsa Alevi-Sünni kutuplaşmasından bahsedebiliriz. Hristiyan-Müslüman kutuplaşması, sağ-sol kutuplaşması, Kürt-Türk kutuplaşması. Eğer sizin kastettiğiniz Kürt ve Türk kutuplaşmasıysa,
Siyasi kutuplaşmalar da ben kastediyorum.
siyasi kutuplaşmalarsa muhafazakar iktidar partisiyle muhalefetin kutuplaşmaları bölgenin, yani aslında çok seslilikten zarar gelmez. Yani demokrasinin gereğidir çok seslilik olması. Yani kutuplaşmaya dönüp bir partizanca davranış olmadığı sürece farklı görüşlere yer verilmesi demokrasinin gereğidir. Ama bunları kutuplaşmaya çekip bunu başka şiddete dönüştürdüğü zaman kötü oluyor. Yoksa insanları sağ kimliğe, muhafazakar, muhafazakar kimliğe ait olmaları önemli değil. Ama bunu sizin anlamda kutuplaştırıp antifaşizan bir duruma getirip birbirine de terör estirmeye başlayınca iş tehlike orada. Türkiye'de öyle bir şey olmayacağını, hatır gönül, ahbap çavuş ilişkilerini, komşuluk ilişkilerini biliyorsunuz öyle bir ümmetin çocuklarıyız ki Peygamber Efendimizin dinden olmayan insanlara hürmet ve saygının olduğu bir yerde komşusu açken tok yatan benim ümmetimden değil. Burada bahsettiği komşusu Müslüman değil ha. Başka dinden. Dolayısıyla biz böyle bir ümmetin işte Hazreti Ömer'in biliyorsunuz camiyi yıkarım ama adaleti yıkmam, kanunu yıkmam. Ya İslam adaletinde işte Hristiyan ya başka dine ait bir mensubun Hristiyan veya Yahudinin yapılan bahçesindeki arazi haksız yapılanı cami yıkıyor ama adaletinden şaşmıyor. Biz böyle bir toplum olduğu için o bir sıkı kutuplaşmanın olacağını tahmin etmiyorum. Asgari müştereklerde buluşulup belli bir stabil bir durumda olup herkesin barış ve kardeşlik içinde yaşayacağını zannediyorum, hiçbir problem olmayacak. Aşırı bir kutuplaşma olmaz ki bunlar da 1914 Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Avrupa'da başlayan milliyetçi akımlardan sonra da son buldu gibi. Yani yıkılıp kaybolup gidiyor.
Evet, biraz önce çözüm sürecinden bahsettiniz ve bunu gerekli gördüğünüzü söylediniz. Peki bazı insanların taşıdığı bölünme endişesini, bölünme, ayrışma, parçalanma endişesini siz taşıyor musunuz?
Şimdi bölünme tabii yani olmaz diye bir şey yok. Her şey olasıdır, ihtimal dahilindedir. Ben istemeyenlerdenim. Yani bölünmemesi lazım. Olmasın. Ama bugün işte Avrupa'da, Kosova'da işte Yugoslavya'yken gördük, bölündü. Şimdi 6 tane ülke var. Bölünmez dediğimiz Yugoslavya, bölünmez dediğimiz Sovyet Rusya. Yani bu bir federasyon, federatif yapıydı, komünist bir federasyon yapısıydı ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldı. Amerika'nın bile dağılma ihtimali var. Yani bunlar ihtimaller dahilinde ama Türkiye'nin bunlardan farklı bir durumu olduğunu, ortak noktada çok buluşup ve insanların birbirini sevdiğini, yani Kürtlerin de Türkleri, Türklerin de Kürtleri, Çerkezlerin Lazları, Lazların Çerkezleri çok sevdiğine eminim. Bu ülkenin bölünüp başka bir toprak adında, bayrak altında olmasını kimse istemez. Evet.
Sizin özellikle eklemek istediğiniz, belirtmek istediğiniz şeyler varsa onları da almak istiyorum.
Yok, ben sadece çok teşekkür ederim size. Sağ olun bu güzel hoş sohbetten. Zaten öyle aklımda bir soru da yok. Siz sordunuz, biz de cevapladık. Daha da aklınıza gelen varsa siz sorun, biz cevaplayalım. Her şey için çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz, hoş geldiniz memleketimize.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok doğal bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Fatih Bucak'ı da bilinmeyen yönleriyle tanıma imkanı bulmuş olduk.
Eyvallah.
Çok teşekkürler Fatih Bey.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısa bir reklam arasından sonra programımız kaldığı yerden devam edecek. Yörüngeden ayrılmayın.